İki günde üç yeni ses kaydıyla yine neler olmuş neler dedik. Üstelik bugüne kadar kayıtlar için montaj, dublaj diyen başbakan bu kayıtlardan ikisini sahiplendi ve doğruladı da. E, Bu gündemi Hürriyet Daily News Genel Yayın Yönetmeni Murat Yetkin'le konuşacağız. Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi dün bu kayıt ortaya çıktıktan sonra Doğan grubundan biz bu konuşmanın yapılmadığının ve gerçek olmadığının bir an önce kanıtlanmasını bekliyoruz diye biten bir açıklama yapıldı. Ama tam tersine gelişti olaylar ve başbakan kendisi bu açıklamayı, bu kaydı doğruladı ve de savundu. Şimdi ne olacak?
E, vallahi gerçekten bilmiyorum çünkü bu beklenmeyen bir şey. Yani e, böyle bir temenni gerçekten e, grubumuz tarafından dile getirildi. Çünkü bunun gerçek çıkmasını aslında e, vatandaşların çoğu da istemezdi. Yani e, doğrudan yargıya müdahalenin söz konusu olduğu, defalarca bakılmış bir davada, beraatle sonuçlanmış bir davada hani e, yine de Başbakanın ifadesiyle davanın takibinin e, istendiğini bugün e, öğrendik. Şimdi işin birkaç boyutu var. Bunları ortaya koymak lazım. Birincisi, bu dinlemenin e, yasal bir dinleme olmadığını e, varsayıyoruz. Çünkü Başbakanla bakanı arasındaki bir konuşma. Şimdi bu dünyanın her yerinde suç bir şey. Yani işin bir bu boyutu var. Yani başbakanla bir bakan arasındaki konuşmanın yasa dışı olarak dinlenmesi dünyanın her ülkesinde suç. Ee, ikincisi, Başbakanın dile getirdiği işte TÜBİTAK üzerinden, yani bu konuşmayı doğrularken TÜBİTAK üzerinden dinlemişler şey var. Eğer e, hükümetin içinde bu tür hani başbakanın paralel yapı diye ifade ettiği Gülenciler iması var. Hani böyle bir şey varsa hani her hükümet bunu kendi içinde e, serpilip büyüyen başka türlü yapılara karşı müdahale hakkını kendinde görür. İşin bu boyutu da var. Yani bunlar doğru olmayan şeyler. Ama doğru olmayan başka şeyler de var. Yani e, Türkiye'nin kendisine ait hissettiği Batı demokrasilerinde, hani Avrupa Birliği'ni geçtik, onun üyesi değiliz ama hani NATO üyesi ülkelerde e, yürütmenin yargıya bu şekilde müdahalesi e, her tarafta yadırganır, demokrasiye aykırı bulunur. Bazı ülkelerde bu da suçtur ve e, o e, yürütme üyesinin hemen istifası beklenir. Hani böyle olan ülkeler var. İşte Almanya Cumhurbaşkanı'nın e, örneğini en son e, biliyoruz. E, fakat yani burada artık e, bir üst boyutta e, yaşanan bir durum var. Yani Sayın Başbakan bunu yalnızca ne olmuş bunda yani deyip kabul etmekle kalmıyor. Bir de doğru olduğunu savunuyor. Yani yapılan işin doğru olduğunu, ne var bunda e, diye savunuyor.
Benzeri bir tutumu aslında bu Milgem e, projesi için e, yani doğrulandığı için artık e, diyoruz, yani doğru çıkmış bir iddia şeklinde söyleyebiliriz. E, burada da söz konusu. Yani ne var bunda e, yaklaşımını burada da görüyoruz. Bu tabii e, demokrasi açısından e, doğal bir durum değil.
Yani bir yerde e, ticari rekabeti bozuyor başbakan bir gruptan yana tavır takınarak. Yani orada rakibin fiyatını belirtiyor, ihalenin iptalini.
Yani birinde birinde e, birinde yargıya müdahale vardır. Diğerinde de e, ihaleye müdahale. Yargıya müdahale demokrasi açısından sorumludur. İhaleye müdahale de e, pazar ekonomisi açısından sorumludur. Oysa Adalet Kalkınma Partisi e, kurulduğunda ve iki bin ikide iktidara geldiğinde onu daha önceki milli görüş geleneğinden ayıran, yani Türkiye'deki İslamcı siyaset geleneğinden ayıran ve kendilerini muhafazakar demokrat olarak ifade etmelerine gerekçe oluşturan iki temel özellik vardı. Bunun bir tanesi Avrupa Birliği standartlarındaki demokrasi ve hukuk e, düzeyiydi. Diğeri de e, pazar ekonomisinin gereklerini yerine getirme e, idi. E şimdi bu iki örnekte e, iki cephede de yani ya da iki düzeyde de e, söylem e, ve iddia ciddi yara almış durumda bana göre.
Şimdi bazı konularda da örneğin gazetecilerin tutuklanması, yargılanması ya da başka e, kamuoyunun vicdanını rahatsız eden olaylar onun karşısında soru olarak geldiği zaman ya da işte başka e, mevkidaşlarıyla görüşmelerinde bağımsız yargı işini yapıyor, biz buna müdahale edemeyiz gerekçesini önüne koyuyordu başbakan ki bu bir yere kadar haklıydı ama bundan sonra bu argümanı duyduğu zaman muhatapları ne diyecekler?
Bilmiyorum, bakalım ne diyecekler. Yani e, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu yasası çıktığı zaman, çıkmadan önce hem e, Avrupa Birliği'nden hem Amerika Birleşik Devletleri'nden, yani bunları niye söylüyorum? Çünkü Türkiye'nin batılı ortakları, müttefikleri.
Ve referansları bir yandan da tabii.
Evet. Yani zaman zaman başbakanın hani kafası kızıyor, ben Şangay Beşlisi'ne giderim falan diyor ama yani ne Şangay Beşlisi bu işi ciddiye alıyor ne Batı dünyası ciddiye alıyor. Yani böyle bir gerçeklik yok. Türkiye yüzünü batıya dönük tutmak zorunda. Yani böyle bir gerçeğimiz var. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi bu. Yani e, hani o Atatürk'ün muasır medeniyet seviyesinin ötesini falan geçmek dediği işte budur yani. E, ki bunu mesela Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de bu çerçevede tutuyor. Yani o hep işte Avrupa Birliği standartlarına yakalayalım, orada devam edelim falan diyor. Ali Babacan keza Başbakan Yardımcısı daha dün Odalar Birliği'nde yaptığı konuşmada işte bu yolsuzlukların, yolsuzluk iddialarının üzerine gidilmesi gerektiğini, sık sık değişen yasaların ve bu iddiaların kapatılıyor algısının e, e, ekonomiyi olumsuz etkilediğini falan e, söylüyordu.
Bunlar sorunlu e, alanlar artık ve bu sorun da üstlenilmiş vaziyette e, Başbakan tarafından. Yani evet yaptım, yaptıysam ne olmuş e, gibi bir bakış var.
E, sen Doğan grubunda yöneticisin. Hürriyet Daily News'un yayın yönetmenisin. Doğan grubu dün böyle bir açıklama yaptı. Bugün böyle bir karşı açıklama geldi. Yapabileceği bir şey var mı grubun? Bir şey, bir karar verildi mi ne yapılabileceğine dair?
E şimdi tabii hukukçular e, sürekli bunun üstünde çalışıyorlar neler yapılabileceğine ilişkin. Sonuçta sürmekte olan bir dava Mirgün.
E, bana S P K'nın verdiği bilgiler çok tehlikeli bilgiler diyor Başbakan bu konuşmayı haklı gösterirken. Tehlikeli bilgi dediği
Ben bilmiyorum bunu ama beraatla sonuçlanmış bir dava var. Yani bugün Hürriyet Gazetesi'nde Ertuğrul Özkök çok ayrıntılı olarak davanın safahatını yazdı. Sen de okumuşsundur. İzleyicilerimizden de okuyanlar vardır. Yani hani defalarca bakılmış, beraatla sonuçlanmış bir davadan söz ediliyor. Şu anda ben hani davanın üstüne çok daha fazla söz söyleyip söylemek istemiyorum.
bir de
Yani çünkü neticede Yargıtay'da bir durum var.
evet, yani hatırlatmakta da fayda var. Yine bu konuşmadan Adalet Bakanı'nın Ceza Genel Kurulu Başkanımızla da e, bir görüşme yaparım, gerekli hassasiyetleri sağlarız diyor. Yani hassasiyetin ne yönde olduğu da çok belirgin ve bunları kabul ettiği için de artık buna gerçekten hayret edebiliriz yani.
Vallahi, vallahi şeyde e, açıklamada gayet net var. Yani bunun doğru olması halinde sadece e, Sayın Aydın Doğan'ın kişi hakları açısından değil, e, Türkiye'deki hukuk sistemi açısından da e, gayet sorunlu bir durum e, ortaya çıkıyor.
Mesela Milgem'e dönecek olursak fiyatın dışında her şeyi e, oluşturduk, olgunlaştırdık ama fiyatta sizin biraz farklılığınız var. En yüksek sizinki gözüküyor diyor ve burada bir ayarlama yapmasını e, tavsiye ediyor konuştuğu iş adamına. E şimdi bu da yani teklif alarak yapılan, girilen bir ihalede bir grubu devre dışı bırakmak için başbakanın tercihlerini bir yerden yana kullandığını gösteriyor.
Dahası var. Dahası var.
Benzer olaylar yaşandığında
Hayır, dahası var. O grubun bir teklifi yok.
evet, zorla onlardan teklif alıyor bir de.
Teklifi yok. Yani hani e, bu iş e, klasik bir ihaleye müdahale olayının da ötesinde. Yani ortada teklif de yok. Ama ortada şu da e, var. Yani Aralık iki bin on üçte bu ihale resmen e, Koç grubundan alınmış durumda. E, Türkiye'nin milli gemi projesi, altı gemilik bir pilot proje. İki tanesi yapılmış, teslim edilmiş durumda. Diğerlerinin yapılıp teslim edileceği konusunda hiçbir işaret yok. Yani bu projenin ne kadar sağlıklı bir şekilde devam ettiği doğrultusunda bir yapılmış açıklama da yok. Hani bunun bir parantez, belki konumuzla doğrudan bağlantılı değil ama önemli bir ayrıntıdır.
Çok da doğrudan aslında çünkü o yani ihalenin verilmek istendiği o dönemde şirketin temsilcisi ya da sahibi de onlar zaten bu işi yapamazlardı diye bitiriyor konuşmayı.
Şimdi yapılıp yapılamayacağı da belirsiz.
E, belli değil. Yani burada özetle bir e, yargıya müdahale e, kabulü var, bir ihaleye müdahale kabulü var, kabulü var ve bu da Sayın Başbakan tarafından doğru, yani sadece gerçekliği doğrulanmış değil, içerik olarak da yapılan hareketinde doğruluğu söyleniyor. Şimdi bunun, burada iki boyut yine ortaya çıkıyor. Bir, bunun e, dış dünyada nasıl algılanacağı, bu çok bariz. Dış dünyada nasıl algılanacağı çok bariz. Bunu yani konuşmaya gerek yok bile aslında. Çünkü hani e, batılı demokrasilerde böyle bir şey hoş karşılanmıyor. Yolsuzluk var mı? Var. Ama yolsuzluk çıkınca gereği de yapılıyor. E, ikincisi Türk e, seçmeni tarafından, Türk halkı tarafından nasıl karşılanacağı. E, Başbakanın bu konuda sonsuz bir güveni var. Yani benim hakkımdaki iddialar e, yanlıştır ama doğru bile olsa ben e, buradan galip çıkacağım e, gibi bir e, özgüveni var. Belki de öyle olacaktır, bilmiyoruz. Yani otuz Mart'ın sonucunda belki de e, Sayın Başbakan'ın dediği doğru çıkacaktır.
Ama
Bütün bu iddialara karşın e, AK Parti birinci parti olarak çıkacaktır, çok oy olarak çıkacaktır. Ama e, seçimden galip çıkmak iddiaları e, ortadan kaldırmaz.
ve de bu durumun niteliğini değiştirmez.
İddialar seçim, yani hukuki bir durum seçim sandığıyla ortadan kalkmaz. Bağımsız mahkemelerde ortadan kalkar ya da cezasını bulur. Normali budur.
Ee, yani bu ihaleyi yönlendirmek konusunda bizim geçmişte, yakın tarihimizde e, Yüce Divan'a giden başbakan oldu. Benzer bir suçlamayla.
Evet.
Yani bu e, bunun suç olduğu çok bariz, çok belirgin. Yani bu sebeple.
Sayın Başbakan bunun suç olduğunu düşünmüyor işte. Yani, yani ben oyla iş başına geldim ve e, buna hakkım vardır diye e, düşünüyor. Bu tabii e, bir çoğun, yani çoğunluk sisteminden çokçu sisteme doğru. Yani ben oy aldım ve hani yargı, yasama, yürütme e, her şeyi yapabilirim e, sistemine doğru e, kayış endişelerini artırır bu tür e, hareketler.
Şimdi yine dünkü kayıtların birinin devamında e, yargıya yapılan atamalar da mevzu oluyor. İşte üç yüz yetmiş üç yüz seksen hakim savcı atadık diyor. Başbakan bunlar avukatlıktan mı gelme diyor. Yok, yeni mezunlardan diyor. E, ve işte e, iki bine yakın arkadaşımız transfer oluyor sisteme diyor. Ve bütün bunlardan da e, hani bir bir partizan bir atama yapıldığı havası çok anlaşılıyor. Yani e, şimdi biraz da galiba e, bu kadar bu duruma güvenmenin, kendine güvenmesinin sebebi de yargının böyle bu şekilde şekillenmesi mi acaba? Yani istediğimiz atamaları yapıyoruz. Ge- Ge- Ceza Genel Kurulu'nu da arayabiliyoruz.
Herhalde, herhalde yani e, en çok Başbakanın güvendiği şey tabii oy üstünlüğüdür. Demokrasilerde oy üstünlüğü çok önemlidir.
Ama seçimlerle yargı, yani yasama, yargı seçilmiyor. Yani yasama organını seçiyorsunuz. Oradan da bir yürütme organı ortaya çıkıyor. Kaldı ki sadece yürütmenin bir kısmı ortaya çıkıyor. Çünkü mevcut anayasaya göre yürütme Cumhurbaşkanı ile Bakanlar Kurulu arasında bölüştürülmüş vaziyette. sekizinci madde böyle söylüyor. Ee, yani oy alınca yargının da tamamını e, düzenleyeceğini ya da ona hakim olacağını düşünmek modern demokrasilerle bağdaşan bir şey değil. Yani yargı, yasama, yürütme erklerinin ayrı, ayrılığı ilkesiyle bağdaşan bir şey değil.
Evet, yani bugün akşam saatlerinde ortaya çıkan dünkü konuşmaların çok benzeri olan bir başka konuşma var yine Başbakanla Adalet Bakanı arasında geçen. Buna ilişkin henüz kendisine soru sorulmadığı için doğrulama ya da yalanlama gelmedi bundan ama konseptine, yani bağlamına baktığınız zaman çok da ötekilerden ayrı durmuyor. Orada da Danıştay Başkanlığı seçiminde bir adayın desteklenmesi, öbür adayın daire başkanı adayın çekilmesi yönünde telkinde bulunması, o adayın daire başkanı olan kişinin ne tür kritik bir görev üstlendiğine dair bir konuşma geçiyor. Yani bunlar e, üst üste geldiği zaman yargıya farklı konularda ve farklı seviyelerde nasıl müdahale edildiği ve şekillendirildiğinin
Şimdi bu tabii burada bir de yüksek yargıdan söz ediyoruz.
delili.
Yani artık hani Hakimler ve Savcılar Kurulu'yla hani tek tek mahkemelerin e, belki atamalarından söz ediyorduk. Şimdi bu, bu e, eğer doğru çıkarsa, umuyorum doğru çıkmaz. Hani yine aynı şeyi söylüyorum.
Ama bunu geçen defa söylediğimizde
Yani ümit ediyoruz doğru çıkmaz. E, eğer doğru çıkarsa tabii doğrudan yüksek yargıyı, Danıştay'ı ve Anayasa Mahkemesi'ni ilgilendiren e, isimler söz konusu. E, yüksek yargıda da şu anda pek çok e, şey var. Hani dava var. E, ümit ediyoruz doğru çıkmaz e, bunlar. Yani başka ne diyebilirim?
bir de tabii H S Y K'ya yasanın çıkmasından sonra hemen başlayan atamalar da var. Yani o da işte yargının ve yargının yönetiminin şekillendirilmesine dair çok önemli bir araç.
Evet. Evet, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın o konuda Anayasa Mahkemesi'ne de bir başvurusu, iptal başvurusu olacağını kendi açıklamasından öğreniyoruz. Şimdi bu son iddialar doğruysa e, tabii Anayasa Mahkemesi'ni de ilgilendiren e, bir boyutu işin ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, gayet çetrefil e, bir durum.
Ee, Bir de bu Başbakanın mesela bazı kayıtları dublaj, montaj demesi, bazı kanıtları, de, kayıtları kabullenmesi aslında e, montaj dediklerini de, de inandırıcılığını zedelemiyor. Yani kayıt seçerek sanki cevap veriyormuş gibi bir durum çıkıyor ortaya.
Valla Başbakanın bu kelimeleri ben yani hangi anlam yükleyerek kullandığından çok emin değilim. Ben de bir hani ses teknisyeni ya da ses mühendisi olmadığım için o konuda bir e, hani ayrıntıda bir görüş beyan etmem mümkün değil. Ama Bugün e, hepimizin şahit olduğu bir doğrulama var. Şimdi bunu tekrar ederek söylüyorum. O kayıtların tamamen yasa dışı, en azından bir tanesinin tamamen yasa dışı elde edildiğinin, edildiğine kaniyiz. Başbakanla Adalet Bakanı arasındaki konuşmanın dinlenmesi dünyanın her ülkesinde suçtur. Bunu bir kenara koyarak söylüyorum. Ama e, Başbakanın Adalet Bakanı'na yüksek yargıya müdahale ederek bir davanın seyrini değiştirmesini istemesi de demokrasiye ve hukuka uygun değildir. Yani onu da söyleyelim, bunu da söyleyelim.
Hı hı. Ee, bu tape gündemini burada bırakalım. Bir küçük reklam arası verelim. Ondan sonra bugün ortaya çıkan başka gündem maddeleri var. Ee, işte başbakanlığa mı devam edecek, Cumhurbaşkanlığı iddiası zayıfladı mı gibi bunlara değinelim Murat. Bunlar çünkü bugünün konuları. Bir reklam arasından sonra.